Evet sevgili veliler ve öğrencilerimiz, LGS sınav sonuçları bugün açıklandı. Bu konuyla ilgili birkaç öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle bilmemiz gereken şey şu: Sınavda başarılı olanların gerçek hayatta başarılı olacaklarına dair bir tez hiçbir zaman için doğru olmayacaktır. Sınavda başarının yüksek olması hayat başarısını getirmeyeceği gibi sınavda düşük başarı gösterenlerin de hayatta başarısız olacağına dair bir düşünce yanlış bir inanıştır. Bu sürecin sizler için öğretici olan tarafının şu olması gerekiyor: Çalışmayı ve öğrenmeyi öğrendiniz. Ve bununla birlikte aynı zamanda bir amaç ve hedef belirlemeyi, bu amaç ve hedef uğrunda da gelişmeyi öğrendiniz. Bundan sonra süreçte bilmemiz gereken şey şu: Hayat başarısı çok çalışarak, isteyerek, azimle bir şeyler için çaba sarf ederek elde edilen bir şeydir. Bu bağlamda sadece de ders ya da sınav başarılarına odaklanmayın. Hayatta kendinizi geliştirmeyi, bir şeyler öğrenmeyi, sağlıklı sosyal ilişkiler kurmayı ve bu amaç doğrultusunda yılmadan, usanmadan, azimle elde etmek istediğiniz şeylere ulaşmayı hedefleyin. Bunları söylemek istedim. Hepinize iyi tatiller diliyorum.